Efendim annem, ne oldu? Aa Mustafa ne yapıyorsun kameraya?
Topraklar var ya böyle atılır.
Mustafa her yerime toprak attın. Mustafa denizin kumunu neden bize atıyorsun sen? Kum savaşı oynuyor Mustafa. Yapma anneciğim, kameramız hep battı. Nereye gittin Mustafa?
Kaldırıyor.
İyice kıyıya doğru gidiyorsun.
Anne dalganın içinde kalmaya çalışıyorum. Hadi.
Mustafa Ada ablasıyla bilek güreşi yapıyor.
Yetti.
Mustafa, Mustafa kurallara uygun.
Yetti.
Hadi bakalım.
Sen tek parmağınla yap, benim
Kurallara uygun. Bir, iki, üç, başla. Başla, başla, başla.
bir kere de anne son.
Evet, Ada yendi. Hadi son bir tane daha.
Hayır, yaramazlık yapacağını biliyorum.
<laughs> Nereye gidiyor?
Anne. Parka.
Parka gidiyoruz bisiklet sürmeye.
Evet.
Mustafa bugün bisikletini ne yaptı?
Bisikletimde. Sürdüm.
Yıkadı, tertemiz. Şimdi parka gidiyor tekrar. Mustafa, sırılsıklam olmuşsunuz. Daha hala oynuyorsunuz. Ada ıslat Mustafa'yı Ada. Su tabancalarını değiştirsene Mustafa be.
Yok olmaz.
Hadi annem.
Olmaz.
Mustafa sen haksızlık yapıyorsun ama ya. Senin su tabancan çok büyük.
O da çok hızlı sıkıyor.
Çok mu hızlı sıkıyor?
Evet benim
Adanın suyu hemen bitiyor. Mustafa ama kocaman sıkıyor. Taştın mı? Arkadaşlar bugün Mustafa çok mutlu. Neden?
Amcam hediye aldı bana.
Amcası Mustafa'ya böyle bir top aldı. Mustafa artık bu topuyla babasıyla güzel güzel maçlar yapacak.
Maçı. Forma da üstünde.
Formasını da giydi. Topunu da aldı. Bakalım neler alacak. Mustafa tavşanın kucağında uyumuş.
Evet uyuyor.
Seni çok özlemiş.
Köpek geliyor, korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Bir şey yapmaz annem. Burada alışık o ama.
Ben tavşan için korkuyorum.
Tavşanım alır diye mi korkuyorsun?
Ben de onu alırım.
<laughs> Bak nasıl uyumuş yaramaz, bak bak. Mustafa tavşanına salatalık yediriyor.
Evet. Anne bu aç gibi görünüyor.
Amcan iyi bakamamış mı?
Anne kendi kendi bakar, iki tane büyük tavşan var başında.
Öyle mi? Demek ki büyük tavşanlar buna vermiyor Mustafa.
Anne boks yapıyorlar bunlar.
<laughs> Kavga mı ediyorlar?
Kavga edip birilerinin altından geçiyorlar.
Oyun oynuyorlar değil mi?
Evet.
Hadi sen gitmeden iyice doyur onu, tamam mı?
Hı hı.
Mustafa, tavşanla kavuştun mu?
Ben... Evet.
Tavşanımızın yanına geldik.
Evet.
Mustafa çok özlemiş tavşanını.
Yarım saattir arıyorum ha.
Boncuğu görmeye geldik değil mi?
İsmini unutmuşum, boncuktu.
Hadi bir öp bakalım, o seni özlemiş mi? O da seni özlemiş.
Anne diğer tavşan göre bu kaçmıyor var ya.
Evet, kartopu biraz daha kurnaz yaramaz.
Kartopu da kurnaz da şunlara git bir tut.
Evet.
Elini cırmalıyorlar.
Mustafa, ekmeğini kuş yiyor.
Evet. Evet.
Mustafa patatesle ekmek yiyordu. Kuş geldi, Mustafa'nın ekmeğini yiyor.
Evet.
Mustafa koparıp koparıp atıyor.
Olsun. Yiyor.
Sonra da Mustafa yiyecek kalanını da.
Evet. Yok, ben kuşu yiyeceğim.
Öp bakalım kuşu.
Öp, öptürür mü ki?
Kaçar kaçar. Yesin ekmeğini hadi.
Abi. Benim ekmeğimi yiyor ya. Neyse yesin.
Yaramaz limon seni. Gitti. Mustafa, şirinlerle saklambaça var mısın?
Var ya.
Hadi bakalım, sayıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Anne bakıyorsun. Daha yeni gördüm.
Mustafa nerede? Nereye saklandı acaba? Bakalım şu taraflarda mı? Şirine, sen gördün mü Mustafa'yı? Mustafa nerede? Bu evin içinde olabilir mi acaba? Yok. Burada da yok. Mustafa nereye saklanmış acaba? Bu evin içinde galiba. Süslü Şirin, sen gördün mü Mustafa'yı? Mustafa nerede? Mustafa'yı göremedim. Aa, Mustafa yok. Pasta hazır ama Mustafa yok. Mustafa. Aa, Mustafa orada bizi bekliyormuş. Mustafa, ben seni bulamadım. Bütün şirinlere sordum.
Ben de şunun arkasına saklandım.
Onun arkasına mı saklandın? Hadi bir daha saklan. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu sefer Şirin Baba'ya soracağım Mustafa'yı. Şirin Baba, Mustafa'yı gördün mü sen? Mustafa'yı... Aa! Ama ben daha Şirin Baba'ya sormadan sen geldin Mustafa.
İyiyim baba.
Nereye saklandın?
Anne tartalım mı?
Mustafa Şirin Baba'yı çok sevdi. Sarıl bakalım Şirin Baba'ya hadi.
Mustafa, Şirin Baba'yı çok mu sevdin sen? Süslü Şirin'i sevmedin mi? Süslü Şirin orada kaldı. Koş bir de ona sarıl. İçine girme anneciğim, gel. İçine girme. Süslü Şirin'e sarıl, koş be.
Aa, bu. Elimi
Nerede Süslü Şirin? Hangisiydi Mustafa Süslü Şirin? Orada. Sürekli aynasına bakıp süsleniyor değil mi? Bu neydi Mustafa? Şuradaki. He? Bana bak bir Mustafa. O neydi? Palyaço Şirin'miş.
Şaka şaka bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Bunun ismini gerçekten ben de bilmiyorum. Bir tane tembel Şirin vardı.
Anne bunun ayağı bu kadar
O nerede acaba?
Bunun ayağı bu kadar büyük mü ya?
Mustafa, bu ev kimindi?
Şunu.
Onun ismi neydi?
Bilmiyorum.
Şirine. Değil mi? Şirinlere bay bay yap, hadi gidelim.
Evet.
Görüşmek üzere Şirinler.
Yani çok büyük ama abi
Teşekkür ederiz bizimle saklambaç oynadığınız için. Hadi bay bay yap Şirinlere. Gidelim. Mustafa bugün bisikletini köpük köpük yapacak. Sonra da hortumla güzelce yıkayacak.
Anne yerine yapayım mı?
Her yerini yap anneciğim. Tertemiz olsun. Köpük köpük yapıyoruz. Karşıya geç anneciğim. Ben seni göremiyorum.
Anne burayı
Karşıya geç, oradan sil. Oo, köpüklere bak. Bisikletimiz bayağı kirlenmiş değil mi anneciğim? Bak şu sepetin içi çok kötü kirlenmiş. Mustafa'nın bisikleti her gün parka gittiği için böyle. Ne olmuş Mustafa?
çok kirlendi.
Evet. Hadi suya batır. Köpük köpük yap, köpük köpük. Evet. Harikasın Mustafa.
Heh, bu tekeri.
Diğer tekerini de yıka. Wow, nasıl köpük oluyor Mustafa öyle?
Anne ilk geldiğimde köpüksüz sanmıştım.
Köpük yaptım ben onun içerisine.
Anne görünmüyordu ilk geldiğimde.
Evet. Sepeti de tertemiz oluyor. Şuralarını da yıka. Bak şuralar toz olmuş, gördün mü?
Aha. Aha.
Mustafa'nın bisikleti gıcır gıcır olacak şimdi.
Sepetimin içine.
Parlayacak.
İlk aldım. Ay şu etiketleri çıkartıp yapayım mı?
Yok anneciğim, hiç çıkartmana gerek yok.
Anne çok temiz o.
Hadi çıkart bakalım.
Elim
Elin bir şey olmaz.
etiketi
Açabilirsin. Onun cırt cırtına bir şey olmaz. Hemen bozulmaz. Hadi bakalım, açabilecek misin? Aferin ya Mustafa sana.
Aa şey var.
Süngeri var. Bir şey olmaz. Onu da çıkart. Onları sonra bitirince tak istersen.
Aha değerini de çıkartayım.
Evet. Mustafa'nın bisikletinin bugün banyo günü.
Evet.
Hadi bakalım oralarını da yıka. Tertemiz olsun, tamam mı?
Aha.
İşte benim temizlik. İki saniye başı köpüklüyorum.
<laughs> Oh mis gibi oluyor. Jantlarını da yıka.
Anne jantları yıkayayım mı?
Her yerini. Evet.
Etiket kalkmaz mı?
Sonra da o yok anneciğim, kalkmaz. Kağıt değil ki onlar.
Ne?
Plastik.
Ne?
Güzelce köpükleyelim, sonra da durulayalım, tamam mı? Balkonumuz da köpük köpük oldu. Ah mis gibi.
Frenleri yıkayayım mı?
Yıka. Her yerini yıka, her yerini.
Abo.
Ne oldu? Ayakların köpük mü oldu? Olsun, şimdi durulayacağız ya. Karşıya geç anneciğim, göremiyorum silişini senin. Öbür tarafa geç, göreyim köpükleri.
Son bir kez daha köpükleyeyim.
Bakın bakın, köpükle oynuyor Mustafa, bakın. Yapsana süngeri köpük köpük. Sık bakalım. Uuu, süper.
Şura özellikle benim. Aa, şey temizleyeceğim. Bura benim benim için, için en önemli yer.
Akşama parka gitmek için bisikletimiz hazırlanıyor.
Herhalde köpükte yıkadığım birinci kez.
Evet, herkes diyecek Mustafa'nın bisikleti ışıl ışıl diyecek, değil mi?
Evet.
Açalım mı artık suyu Mustafa?
Hayır anne.
Köpüklemem bitince söyle, tamam mı?
Hı hı.
Mustafa'yı da köpükleyelim.
Hayır.
<laughs> Ben de seni köpükleyeyim mi?
Aa.
Neden? Sen de köpük köpük ol.
Aa.
Mustafa. Ha? Sen de köpük köpük olmak ister misin?
Aa. Hayır.
Neden?
İşte.
Mustafa, köpüğü balkona doldurdun hep.
Olsun.
En son ne yap biliyor musun Mustafa?
Aa!
O köpüklü suyu bisikletinden aşağıya dök en sonunda.
Anne bak böyle.
Evet, köpükler saçılıyor.
Evet.
Mustafa, ben seni göremiyorum dedikçe bu tarafa oturdun ya sen.
Anne çünkü orayı temizlemek istiyorum.
Öyle mi? Ora mı kaldı?
Yok anne bir dakika.
Hadi bakalım. Oh, mis gibi oldu bisikletimiz.
Anne bu demir mi?
Demir.
Niye paslamıyor söyleyeyim mi? İşleyen demir pas tutmaz.
<laughs> Çünkü Mustafa kullanıyor değil mi?
Evet.
Sonra kurularız bir güzel de.
Aha. Anne artık geçelim mi?
Geçelim artık.
Köy şey, suyumuzu açalım.
Suyumuzu açalım. Ondan sonra geleyim, tamam mı? Bekle beni. Evet, suyumuzu açtık.
Anne dur, bana tutacağım.
Al anneciğim.
Anne ben tutacağım. Bana ne? Ay azıcık daha açayım.
Hadi bakalım. Ellerini durula önce. Benim elim de köpük yaptım bak ellerimi.
Getir.
Hayır, üzerime tutma bak, tamam mı? Hadi güzelce yıka bisikletini. Evet, harika oldu bisikletimiz. Mustafa sen bu işi biliyorsun ya.
Ya.
Mustafa daha önce babasının arabasını da yıkamıştı. Onu da güzelce yapmıştı. Şimdi bisikletini yıkıyor.
Evet.
Oh.
Aa, burada su kaldı.
Kalmaz o iner. Sen durula. Bak iniyor kenarlarından. Bırak sen orayı, tamam. Şimdi şuralarını durula. Yukarılarını. Mustafa içeriye tutma. Oh, mis gibi oldu. Tamam.
Anne bir saniye.
Tekerlerine de tut. Evet, aferin Mustafa'ya. Mustafa bitti, bu işi hallettin sen ya. Aferin sana, bırak artık suyu yere.
Anne temizliyorum.
Bitmedi mi daha? Evet, biz bisikletimizi güzelce temizledik. Suyu kapatalım artık.
Evet birazcık.
Mustafa bırak anneciğim.
Ha, azıcık tutacağım. Çok az.
Hadi bir tane daha tut yeter. Tamam anneciğim, tamam. Mustafa suyu alsın yeter ki. Evet, Mustafa'nın bisikletine bak.
Anne bak.
Mustafa ablalarıyla deniz keyfi yapıyor.
Oh. Anne.
Ablaların yanına gidiyor musun Mustafa sen de? Hadi bakalım. Ecrin'le Adanın yanına doğru gidiyor Mustafa.
Ay düşüyordum.
Düşmesin anneciğim, simitin var. Hadi bakalım. Ne oldu anneciğim?
O benim yanıma çağırdı. Baba gelip beni alsana.
Sen oraya gidebilirsin yüze yüze. Hadi bakalım yüz. Aferin bak gidiyorsun. Mustafa afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mustafa tatilde nadıl keyfi yapıyor.
Evet.
Mustafa çok acıkmış. Ablası ona nadıl yaptı.
Evet çok güzel. İster misin anne?
Yok anneciğim, afiyet olsun sana. Oh mis gibi.
Eh.
Mustafa, afiyet olsun.
Efendim. Teşekkürler.
Mustafa denizden geldi, duşunu aldı. Şimdi karnını doyuruyor.
Birazdan belki uyurum.
Tamam mı? Ne yapacaksın birazdan?
Uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Biraz uyuyacak, sonra akşam yine tekrar denize gidecek. Mustafa, ne yapıyorsun?
Ben oyun oynarım.
Mustafa denizin altından kum çıkartma oyunu oynuyormuş. Çıkarabiliyor musun? Uuu, aferin sana. <laughs> Gidiyor Mustafa dalgayla birlikte.
Çok güzel.
Şu tarafa git biraz. Toprağın içinde kaldın kumun.
Evet.
<laughs> Hani çıkartamadın mı?
Gelmiyor ya.
Hadi. Bir, iki, üç. Elini atıver hemen.
Anne şunu al.
<laughs>
Almaya çalışıyor.
Alabildin mi?
Ne?
Aferin sana.
Sana bir şey göstereyim mi?
Mustafa uyumuş galiba suyun üzerinde. Mustafa. Aa, Mustafa suyun içinde uyumuş. Simitini alayım da gideyim uyuduysa Mustafa. Aa! <laughs> Uyumamış, beni kandırmış.
Kendi yukarıda.
Ada ile Ecrin de orada. Mustafa, deniz güzel mi anneciğim?
Efendim? Evet. Daha yeni babam beni fırlattı, üstümden cim, simit çıktı.
Babası denizin içerisine attı Mustafa'yı. Mustafa çok istedi ama burnuna su kaçtığı için kızdı Mustafa.
Simit çıktı üstümden. Babam kurtardı.
<laughs> Oo, süper yüzüyorsun Mustafa sen. Aferin sana ya. Mustafa şimdi yeni topu ve yeni kramponuyla saydıracak bakalım. Kaç saydırabilecek?
Anne o çok serttir.
Hadi. Bir, iki, üç. Üç tane mi sadece? Hadi bir daha. İki, iki. Olmadı.
İki.
Henüz ayakkabıların etiketi bile çıkmadı Mustafa. Şimdi deneme aşamasında.
Anne bak fondurerek gönderiyorum.
Mustafa beğendin mi?
Aynen. At anne topu.
Geliyor top, geliyor. Gol. Mustafa, sürprizimize mutlu oldun mu anneciğim?
Evet.
Mustafa'ya bugün böyle krampon aldık, top aldık.
Anne bir yaklaşsana.
Her şey tam oldu. Onları şimdi kopartacağız Mustafa'ya.
Anne gel. Ne yazıyor burada?
Aya.
Yer yeni sezonmuş.
Evet.
Mustafa olacakmış diye şimdi denedik. Kağıtlarını koparmadık henüz. Evet, tam oldu. Topu, forması, kramponu hazır. Mustafa akşam babayla nereye gidiyor?
Aa, anne bu niye böyle? Hani çıkartamıyoruz ya vermek için. Bak bu ikinci hava giriyor içine.
Evet anneciğim. Akşam maça hazır Mustafa. Bizim patenciler yine. Aa, Mustafa düştü.
Ama Eylem patenine çarptı. Bir daha.
Ecrin el ele tutuşun hadi.
Anne çok zeki.
Wow, artık öğrenmişler.
Anne
Zaten Ecrin biliyordu. Mustafa da öğrendi.
artık betonda birazcık sürebiliyorum.
Hadi bakalım. Huu, yavaş annem, yine düştün.
Çok hızlı.
Şekerler kimin? Bu renkli jelibonlar kimin?
Benim.
Tabii ki Mustafa'nın.
Benim.
Rengarenk balıklar, mantarlar.
Ben terliyorum ama.
Harika jelibonlar Mustafa'nın tabii ki.
Anne bu çok güzel var ya sen.
Evet, afiyet olsun Mustafa'ya.
Teşekkürler.
Mustafa, tavşanın kucağında uyumuş.
Evet uyuyor.
Seni çok özlemiş.
Köpek geliyor, korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Bir şey yapmaz annem. Burada alışık o ama.
Ben tavşan için korkuyorum.
Tavşanım alır diye mi korkuyorsun?
Ben de onu alırım.
<laughs> Bak nasıl uyumuş yaramaz, bak bak. Mustafa tavşanına salatalık yediriyor.
Evet. Anne bu aç gibi görünüyor.
Amcan iyi bakamamış mı?
Anne kendi kendi bakar, iki tane büyük tavşan var başında.
Öyle mi? Demek ki büyük tavşanlar buna vermiyor Mustafa.
Anne boks yapıyorlar bunlar.
<laughs> Kavga mı ediyorlar?
Kavga edip birbirlerinin altından geçiyorlar.
Oyun oynuyorlar değil mi?
Evet.
Hadi sen gitmeden iyice doyur onu, tamam mı?
Hı hı.
Mustafa, o elindeki ne?
Ağız spreyi.
Bakayım bir. Aa, düştü.
Ben bunu ilk aldığımda yara spreyi sanıyordum ağız.
Böyle vişneli ağız spreyiymiş çocuklar için değil mi?
Çocuklar için sanıyordum. Ah. Ben çocuklar için yara spreyi sanıyordum. Hani ağız oluyor ya, ilk aldığımda öyle sanıyordum.
Hmm. Yok, neymiş?
Ama ağza sıkılıyormuş. Kirazlı.
Meyve sulu spreymiş.
Kirazlı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Oh, güzel mi? Mustafa, tavşanla kavuştun mu?
Ben Evet.
Tavşanımızın yanına geldik.
Evet.
Mustafa çok özlemiş tavşanını.
Yarım saattir arıyorum ha.
Boncuğu görmeye geldik değil mi?
İsmini unutmuşum, boncuktu.
Hadi bir öp bakalım, o seni özlemiş mi? Bu da seni özlemiş.
Anne diğer tavşan göre bu kaçmıyor var ya.
Evet, kartopu biraz daha kurnaz yaramaz.
Kartopu da kurnaz da şunlara git bir tut.
Evet.
Elini cırmalıyorlar. Arkadaşlar size çizim resimleri göstereceğim. Bir tane böyle ağaç çizdim. Normal ağaç yapacaktım. Ama böyle rengarenk bir ağaç yapasım geldi. Burada da bir tane yıldız var. Tam olmadı. Burada da bir tane kedimiz var. Balıklı yemi de var. Kuyruğu da var. Kalp de var burada. Çok tatlı. Arkadaşlar size çizdiğim iki tane resim göstereceğim. Biri böyle bir tane değişik bir tane ağaç rengarenk. Bunu değişik normal ağaç yapacaktım da böyle yapasım geldi. Bir tane de böyle kedi çizdim. Yemeği var balıklı. Böyle kedi bir tane çok tatlı. Arkadaşlar size oyuncak silahlarımı göstereceğim. Burada bir tane böyle nerfüm var. Çok güzel. Şu kısmı çekmeden e, atmıyor nerfün mermilerini. Burada bir tane silahım var böyle. Çok güzel. Ama bozuldu. Burada böyle bir ayrı nerfüm var. Gördünüz sesini. Böyle. Burada bir tane tabancam var. Çok güzel. Bu benim ilk tabancam galiba. Oyuncak tabii ki de. Bu da benim ikinci oyuncak tabancam. Çok güzel. Arkadaşlar bu benim kuşum Limon. Kameraya, kameraya çıkmayı çok seviyor. Birazcık ısırıyor. Ama çok tatlı. Bakın kameraya nasıl geliyor. Bak bak bak. Çok tatlı. Parmağımı uzatsam ısırıyor. Bakın.
Uykucu Şirin'le tanış hadi Mustafa.
Uykucu Şirin ne yapıyorsun?
Uykucu Şirin her zamanki gibi uyuyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, şekerlerini de koymuşlar. Mustafa, o kavunları kime götürüyorsun?
Babama.
Bir yandan da yiyorsun ama sen. Çok mu güzel kavun? Babasına kavun tabağı yapmış Mustafa, götürüyor. Ama bir taraftan da kendisi yiyor. Şimdi dökeceksin Mustafa, hadi götür. O balon nereye götürüyorsun balkona? Artık uçmaz o anneciğim.
Bırakmaya.
Onu bıraktığın an aşağıya iner.
Bırakacağım artık.
Artık uçmaz o, bak iniyor.
İnebilirsin balon serbestsin.
Gördün mü? Gördün mü?
Hı hı.
Bırakacak mısın? Bak bana.
Evet.
Artık bırakıyor musun balonunu? Hadi bırak.
Yo.
Kandırıyorsun beni bak. Gitmemiş.
Arkadaşlar bu benim ilk kanalım. Kendimi lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi size oyuncak borumu göstereceğim. Böyle içinden görebiliyorsun. Şuradan seslenip buradan duyabilirsin. Şöyle büküp ortadan hemen bükeyim. Ey. Bakın çok güzel bir boru. Arkadaşlar size oyuncak silahlarımı göstereceğim. Burada bir tane böyle nerfüm var. Çok güzel. Şu kısmı çekmeden e, atmıyor nerfün mermilerini. Burada bir tane silahım var böyle. Çok güzel. Ama bozuldu. Burada böyle bir ayrı nerfüm var. Gördünüz sesini. Böyle. Burada bir tane tabancam var. Çok güzel. Bu benim ilk tabancam galiba. Oyuncak tabii ki de. Bu da benim ikinci oyuncak tabancam. Çok güzel.
Şekerler kimin? Bu renkli jelibonlar kimin?
Benim.
Tabii ki Mustafa'nın.
Benim.
Rengarenk balıklar, mantarlar.
Ben terli arasında.
Harika jelibonlar Mustafa'nın tabii ki.
Anne bu çok güzel var ya sen.
Evet, afiyet olsun Mustafa'ya.
Teşekkürler.
Mustafa, tavşanın kucağında uyumuş.
Evet uyuyor.
Seni çok özlemiş.
Köpek geliyor, korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet.
Bir şey yapmaz annem. Burada alışık o ama.
Ben tavşan için korkuyorum.
Tavşanım alır diye mi korkuyorsun?
Ben de onu alırım.
<laughs> Bak nasıl uyumuş yaramaz, bak bak. Mustafa tavşanına salatalık yediriyor.
Evet. Anne bu aç gibi görünüyor.
Amcan iyi bakamamış mı?
Anne kendi kendi bakar, iki tane büyük tavşan var başında.
Öyle mi? Demek ki büyük tavşanlar buna vermiyor Mustafa.
Anne boks yapıyorlar bunlar.
<laughs> Kavga mı ediyorlar?
Kavga edip birbirlerinin altından geçiyorlar.
Oyun oynuyorlar değil mi?
Evet.
Hadi sen gitmeden iyice doyur onu, tamam mı?
Hı hı.
Mustafa o elindeki ne?
Ağız spreyi.
Bakayım bir. Aa, düştü.
Ben bunu ilk aldığımda yara spreyi sanıyordum ağız.
Böyle vişneli ağız spreyiymiş çocuklar için değil mi?
Çocuklar için sanıyordum. Ah. Ben çocuklar için yara spreyi sanıyordum. Hani ağız oluyor ya, ilk aldığımda öyle sanıyordum.
Hmm. Yok, neymiş?
Ama ağza sıkılıyormuş. Kirazlı.
Meyve sulu spreymiş.
Kirazlı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Oh, güzel mi?
Mustafa, tavşanla kavuştun mu?
Ben. Evet.
Tavşanımızın yanına geldik.
Evet.
Mustafa çok özlemiş tavşanını.
Yarım saattir arıyorum ha.
Boncuğu görmeye geldik değil mi?
İsmini unutmuşum, boncuktu.
Hadi bir öp bakalım, o seni özlemiş mi? O da seni özlemiş.
Anne diğer tavşan böyle kaçmıyor var ya.
Evet, kartopu biraz daha kurnaz yaramaz.
Kartopu da kurnaz da şunlara git bir tut.
Evet.
Elini cırmalıyorlar.
Mustafa şimdi yeni topu ve yeni kramponuyla saydıracak bakalım. Kaç saydırabilecek?
Anne o çok sekti.
Hadi. Bir, iki, üç. Üç tane mi sadece? Hadi bir daha. İki, iki. Olmadı. Henüz ayakkabıların etiketi bile çıkmadı Mustafa. Şimdi deneme aşamasında.
Anne bak ben görüyorum.
Mustafa beğendin mi?
Aynen. At anne topu.
Geliyor top, geliyor. Gol. Mustafa sürprizimize mutlu oldun mu anneciğim?
Evet.
Mustafa'ya bugün böyle krampon aldık, top aldık.
Anne bir yaklaşsana.
Her şey tam oldu. Onları şimdi kopartacağız Mustafa'ya.
Anne gel. Ne yazıyor burada?
Aya yer yeni sezonmuş.
Evet.
Mustafa'ya olacakmış diye şimdi denedik. Kağıtlarını koparmadık henüz. Evet, tam oldu. Topu, forması, kramponu hazır. Mustafa akşam babayla nereye gidiyor?
Aa, anne bu niye böyle? Hani çıkartamıyoruz ya vermek için. Bak bu ikinci hava giriyor içine.
Evet anneciğim. Akşam maça hazır Mustafa.